Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere Xiaomi Mi Stick T V Dongle'ın özelliklerinden bahsedeceğim. Ekranda satın alma sitesinden herhangi bir tanesinde fiyatı görünüyor. Buradan özelliklerine de bakalım. Bir kere arkadaşlar televizyonun arkasında gizlenebilecek kadar küçük. Şu birazdan göstereceğim. yirmi dokuz gram ağırlığındaymış. Gömlek cebinize koyup istediğiniz yere götürüp orada tatildeki veya herhangi başka misafirlikteki eve bile götürüp izleyip kullanabilirsiniz. Avantajları küçük olması, Google lisansına sahip olması. Gerçi bizim elimizdeki ürün Full H D destekliyor görüntü çözünürlüğünü. Netflix'i de ve diğer uygulamaların izlenmelerini Full H D çözünürlükte yapabilirsiniz. Tabi daha pahalı cihazlarda lisans, L bir lisansı olmayanlarda H D bile seyredemiyorsunuz. Ona göre bu avantaj sayılır. Şimdi bu cihazdan bana kurulum için geldi. Cihazı kurulum yaparken hem test etmiş oldum hem de bu cihazı kullanan arkadaşlarımın ne gibi zorluklar yaşayacağını tespit ederek, e, sizlere yardımcı olması açısından püf noktalardan bahsedeceğim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şurada micro U S B giriş noktası var. Buradan aldığı enerjiyle cihazı çalıştırabiliyoruz. Adaptörünü göstereceğim. Başka herhangi bir giriş yok arkadaşlar. H D M I girişi direkt televizyonunuza takıyorsunuz. Mi logosu burada. Micro U S B girişi burada. Şimdi şu odak sorununu bir halledelim. Normalde şöyle bir adaptörü yanında geliyor. Kablosu böyle. Micro U S B girişi bu. Bu. Kutudan çıkanlar cihazın kendisi, adaptör, kablosu ve normal Xiaomi Mi Box'larda da gördüğümüz standart ses komutlu kumanda. Arkadaşlar biliyorsunuz bu cihazda herhangi bir U S B girişi yok. Başka giriş de yok. Tek micro U S B giriş noktası var. Oradan da cihazımızı çalıştırabiliyoruz. Şarj oluyor diyelim ona, çalışıyor. Güç alarak.
Şimdi cihaza kurulum yapmak istediğinizde, bu cihaz sıfır satın aldığınızda başınıza gelecekleri söyleyeyim. Ne yapacaksınız? Nasıl kolay bir şekilde cihazı yükleyebileceksiniz? Bu cihazdan satın almış iseniz normalde, az önce ben tabi kurulum yaptım. Burada Netflix, Prime Video, YouTube, Google Movie, YouTube Music, dört, altı, sekiz. sekiz tane uygulama hazır geliyor içerisinde. Başka hiçbir şey yok. Sadece bu kadar. Diğer kurulumlar, kurulumları sizin yapmanız gerekiyor. Kurulumları nereden yapabilirsiniz? Google Play Store'dan yapacaksınız değil mi? Google Play Store'u açalım. Normalde Android T V versiyon O S şeklindeki işletim sistemi olan Google Play Store var. Burada, burada bizim yüklemek istediğimiz neredeyse hiçbir uygulama A P K yok. Mesela, e, Telegram kanalından, Telegram üzerinden bir uygulama yüklemek istiyorsunuz A P K. Telegram yazdığınız zaman gelmiyor buraya. Yani ne yüklemek istiyorsunuz? Mesela buraya yazın. E, Aptoide yazın. Aptoide'den yüklemek istiyorsunuz. Gelmiyor arkadaşlar. Yok. Buradaki markette yok. Olanlar çok basit. Android T V O S dediğimiz, yani Philips, Sony veya T C L gibi televizyonların içerisindeki işletim sisteminin aynısı Android televizyonların içerisindeki basit işletim sistemi var. Bunda ona göre mağazası da ona göre kısıtlı arkadaşlar. Az çok biliyorsunuz. Fazla detaya da girmeyeyim. Bazı arkadaşlarımız sıkılıyor, yoruluyor bunları dinlemekten. Acemi olanlara göre tarif ediyorum. Bizim neye ihtiyacımız var? Bizim ya bu cihazda iyi bir markete ihtiyacımız var. Her şeyin kurulu olduğu, ya da flash bellek üzerinden indirdiğimiz uygulamaları yükleyebilecek, e, bir U S B girişine ihtiyacımız var. U S B girişi de cihazda yok. O zaman ne yapacağız? Flash belleğimizi modemimize, evdeki modemimize takacağız. Modemden paylaşım port açıp internet üzerinden, Wi-Fi üzerinden, şu anda cihazımız zaten kablolu internet yok bu Xiaomi Mi Stick'in. Wi-Fi üzerinden modeme takılı olan U S B bellek üzerinden dosyaları kurulum yapabileceğiz arkadaşlar. Yani yapmak istediğimiz yöntem bu. Ben bunu göstereceğim. Bu şekilde ben kurulum yaptım. Şöyle göstereyim. Daha da kurulum devam ediyor. Bu bitmedi arkadaşlar. Biraz daha işim var. Ama aynı anda hem videoda çekmek istedim. Şimdi Google Play Store'u açıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle şunu yapacaksınız. Sıra olarak tarif edeceğim.
Bu uygulamayı, dosya açıcı uygulamayı Google Play Store'dan yükleyeceksiniz ilk önce. Çünkü şu anda elinizde başka hiçbir şey yok. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu arada cihazımıza güncelleme geldi. Bu güncellemeyi yükleyelim. Bittikten sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Güncellemede diyor ki oynatıcılar optimize edildi. Sistem performansı geliştirildi. Google güvenlik yaması güncellendi diyor. Güncelleme tamamlandı. Cihazımız yeniden başladı. Nerede kalmıştık? Google Play Store'u açıyorsunuz. X PLORE yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu ekranda görünüyor. Şu şekilde. En başta gelen uygulamamızı açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar sol taraftaki liste görünecek sizde. Biz sağ taraftakine bakmayın. Orası ben gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra o şekilde oldu. Size de göstereceğim. Arkadaşlar bu dosya açıcıda en üstte görüyorsunuz dahili paylaşılan depolama alanı deyip orayı tıkladığınızda cihazınızdaki e, klasörleri görebiliyorsunuz. Normalde Download'a bakacaksanız eğer bakmak istediğimiz alan sizin de böyle dosya paylaşımınız aktif olacak. Bu cihazda yapmanız gereken sadece bu. Açacaksınız. Şimdi flash belleğinizi, uygulamaların yüklü olduğu flash belleği kendi evinizdeki modeminize taktınız. Modeme taktıktan sonra buradan da dosya paylaşımını aktif ettiniz. Açık hale getirdiniz. Ondan sonra dosyaları burada görebileceksiniz. Göremezseniz eğer, ben şimdi kendi modemim için nasıl yaptığımı size gösteriyorum. Siz de kendi marka model modeminizde aynı işlemi yaparsınız. Orada dosya paylaşımı açık olmayabilir. Orada bunu sizin yapmanız gerekiyor. Önceden hazırlamıştım. airtties modemler için şu tarayıcı kısmına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra geliyor. Oraya kullanıcı adına admin, şifreye de password yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra direkt giriş yapabiliyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar menüde sol tarafta U S B aygıtları seçeneği var. Ha, bakın uzun süre açık kaldığı için dışarı attı. Tekrar giriş yapıyorum. Admin, password.
Sol taraftaki menüden U S B aygıtlarına geldim. Bir tane flash bellek takılıymış. FAT otuz iki yeni birim olarak adını belirlemiş benim modem. Ağ ve erişim ayarları. <clears throat> Açıklamada böyle yazıyor. Yani cihazımızın adı bu şekilde. Burada salt okunur. Sadece cihazı okuyabilme, flash belleği, tam erişim, okuyup kurulumları her şeyi yapabilme, yazma, silme. Burada da paylaşımı kapat, paylaşılmamış diye seçenek var. Salt erişimi ortadakini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Full erişim yetkisi veriyorsunuz. Ben erişim yetkisini verdim. Modeminizde yapmanız gerekenler bu kadar. Bu varsayılan olarak açık da gelebilir arkadaşlar. Bunu bilmiyorum, sizde açık mı değil mi? Ben kontrol ettim. Benimkinde o şekilde açıktı. İsterseniz Wi-Fi dosya paylaşımını, D L N A'yı, e, şifreli dosya paylaşımını, transferini, bunları açıp kurcalayabilirsiniz. F T F'den, e, erişim verip açıp kapatabilirsiniz. Ama burada basit olan yöntem bu LAN yazısı, ona tıklayın. Sizde bu şekilde direkt görünmeyecek. Sunucu ekleye tıklayın. Tara deyin. LAN sunucuları taranıyor. Şu anda modemimizi tarıyor sistemde. Buldu. Yeni birim ismi. İşte içerisinde A P K klasörü vardı. Bu Android cihazlara taktığım için sistem volume yazıyor. Bunu dikkate almayın. Telegram A P K'yı dışarıya ben atmıştım. A P K'lar diyorum. Burada istediğim uygulamalar geldi. Bir tanesini kuralım örnek olarak. Ben kuruluma devam edeceğim bu şekilde. İsterseniz bunların hepsini seçip benim, e, videodan önce yaptığım gibi hepsini seçip çentik yapıp kopyalayıp cihazın dahili hafızasına atabilirsiniz. Oradan direkt kuruluma devam edebilirsiniz. Şu anda modemin üzerindeki takılı olan flash bellekten kurulum yapıyorum. Bu şekilde tek tek yapılıyor. Ama orada yirmi beş otuz tane, e, uygulama var. Onların hepsini seçip istersem cihazın dahili hafızasına kopyalarım mi Stick'e, oradan Direkt hepsini tek tek kurabilirim veya bu şekilde de yapabilirim. Bundan sonrası için kolaylık olsun diye arkadaşlar, flash bellek bu cihazlara takılmadığı için herhangi bir uygulama A P K yüklemek istediğimizde bilgisayardan ya da cep telefonunuzdan flash belleğinizi atıp direkt flash belleği modeme takıp oradan istediğinizi izleyebilirsiniz. Yani yükleyebilirsiniz de izleyebilirsiniz de film filan açacağınız zaman. Mesela oraya hard disk de bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım ben evde hard disklerim vardı. Onlardan takayım. Siz de görmüş olun. Büyük dosyaları, Blu-ray dosyaları, dört K videoları açacağı zaman herhangi bir problemsiz izletebiliyor mu? Onu denemedim. Onu da deneyeyim. Tarif etmiş ve püf noktasını göstermiş oluyorum. Eğer siz yine de ben bunlarla uğraşamam, yapamam, edemem derseniz küçük bir ücret karşılığı cihazlarınızı bana gönderip bu kurulumları, bu ayarları yapmamı sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evde iki terabayt hard disk vardı. Onu bağladım şimdi modeme.
Ben araştırma yaparken beni aldatıyormuş.
Arkadaşlar kumanda desteği olan uygulamayı da göstermiş oldum. Yani bu, bu durumda iki tane püf noktası göstermiş oldum. Bir, flash bellekten uygulamaları nasıl kurarız? İki, bir tane Digi T V göstererek kumanda desteği olduğunu göstermiş oldum. Şimdi burada kısa yolları eklemesini zaten biliyorsunuz. Bu artıya basarak buradaki istediğiniz uygulamayı buraya siz ekliyorsunuz. Bu Site Launcher'ı ekledim çünkü sebebini göstereyim arkadaşlar. Normalde uygulamalara o Site Launcher hazırda yok. Buradan bakıyorsunuz. Kurduğunuz uygulamalara geriye dönük neyi kurmuşum diye baktığınız zaman burada sayılı olanları gösteriyor. Amatörce hazırlanmış olan uygulamaların kısa yollarını burada göremiyorsunuz arkadaşlar. Ancak profesyonel uygulamaların ki görünüyor, kurumsal olanların ki. Şimdi e, Site Launcher'ı kurduk. Site Launcher'ı kurduğumuz zaman iki, dört, beş, beş, on, on beş, yirmi, yirmi üç tane, yani cihazımızdaki tüm kurulu uygulamaları Site Launcher sayesinde görebiliyoruz. Bunun e, A T V Launcher, işte farklı farklı launcher'ları var. En sade, basit, düz olduğu için bunu kurdum. Bunu da sanırım Google Play Store'dan kurabilirsiniz. Oradan indirmiş olmam lazım. Buradan. Arkadaşlar genel olarak Xiaomi Mi Stick'i aslında beğendim. Avantajları var ama dezavantajı büyük. Yani kablosuz internet bağlantısının hiç olmaması, flash bellek, Air Mouse, Yani kablosuz mouse bağlayamıyorsunuz, flash bellek bağlayamıyorsunuz. Direkt üzerine onu kastediyorum. Bunların girişleri de olsaydı süper olurdu. O zaman uygun fiyatlı olmasından dolayı tercih edilebilirdi. Az önce videonun başında gördüğünüz altı yüz küsür liraya halen satışta internet sitelerinde. Yani bu size kalmış bir durum. Eğer stream üzerinden, yani YouTube, Google, Netflix üzerinden film, dizi izleyeceğim ben. Ben bu amaçla alıyorum zaten. Benim için şu uygulamaların bir önemi yok derseniz eğer avantajlı olabilir.